Evet arkadaşlar, dördüncü günden herkese merhaba. Bugünkü planımız <laughs> hiçbir fikrim yok. Planı o yapıyor.
Ben de kafama göre takılacağım bakalım.
<laughs> Önce bir Bloom diye bir kahvaltı yeri var. Oraya gideceğiz. Oraya gitmeden önce bir exchange ofiste para bozduracağız. Para değiştireceğiz. Ne yapacağız bir dakika.
Dolar bozduracağız.
Dolar bozduracağız. Tam doğru söylemişim. <laughs> Sonra kahvaltıcıya geçeceğiz. Kahvaltı yaptıktan sonra da sanırım
Alışverişe geçeriz.
alışverişe mi geçeceğiz direkt?
Ne yapalım?
Aa, bugünün planı bu muydu?
Sırbistan Ulusal Müzesi'ne gideriz.
<laughs>
Sırbistan Ulusal Müzesi'ne gideriz.
Ha?
Belki Aziz Sava'ya geçeriz. Oradan da şey yaparız.
Tamam.
Alışverişe.
Yeni Belgrad'dır, Novi Sad'dır, buralara gitmiyoruz o zaman.
Oralara gitmeyelim ya. Aşkım oralarda buraların benzer yerleri işte.
Belgrad'a gidelim, Belgrad'a gidelim, Belgrad'a gidelim dedi. Şimdi oralarda buranın benzeri zaten.
Belgrad güzel bir yer ama yapılacak çok fazla bir şey yok. O yüzden buraya maksimum 2 gününüzü ayırmanız yeterli.
Evet, 50 dolar bozdurabildik sonunda.
Sadece 50 dolar bozuyoruz. Burası biraz büyük yer gibi. O yüzden 50 doları bize bozabildi. Thank you so much. Have a good day.
Evet, kahvaltı yerine geldik. Tabii burada yer bulursak. Oh my god, aşkım yer var mı?
Var. Aa, abla bizden önce girdi.
Bunlar bize... Aa.
Ha var.
Var var, şuraya otur ama.
Yukarısı da var.
Yukarısı. Aa, şuraya oturalım. Menüsü bu şekilde. Çırpılmış yumurta. Brioche tost ne demek acaba?
Ne?
Brioche tost.
Nerede yazıyor? Brioche brioche ekmeğiymiş.
Ne ekmeği?
Brioche.
Bu ne demek ya?
Bilmiyorum. Brioche ekmeği. Bir tip ekmek herhalde.
Okey, tamam. Ben smoked salmon alacağım ya.
Onun üstüne ekstradan eklettiriyorsun. 390. 640 lira, 640 dinar. Üstüne 390'a eklettiriyorsun.
Ha. Hey.
Bunlar da içecek menüsü.
Ben de
Fiyatlar güzel ama.
İçecek mi istedim demişim ama iyiymiş. Nasıl?
Güzel.
Güzel. Şöyle ekmek üstüne yumurta, çırpılmış yumurta ve
Çırpılmış yumurta üstünde isli şey, somon.
somon.
Yanında salatası. Kendininkini de göster. Poşe yumurta, avokado ezmesi, domates. Mesela klasik bizim İstanbul'daki yediğimiz kahvaltılar gibi. Ekmek üstü kahvaltı yani. Şimdi aşkımla yine aynı yerdeyiz. Buraya kahvaltıya gelmiştik. İlk gün mü gelmiştik biz buraya?
İkinci gün.
İkinci gün.
İkinci gün.
İlk gün zaten geldiğimiz gündü ya.
Tamam, ikinci gün işte.
Tamam, ikinci gün olsun hadi. Şimdi oraya geldik yine kahve içiyoruz. Şöyle etrafı göstereyim size. Burası gerçekten çok güzel bir kafe. Üst katta var. Evet.
Sileriz şimdi.
Tavsiye ediyoruz şiddetle. <laughs> Vallahi güzel ya. Ben flat white söyledim. Yunus'cum da cappuccino söyledi. Benim gözlüğümü takıyorsun ama aşkım.
Çiğ
Ama olmaz ki.
Yakışmadı mı?
Çok yakıştı. Ama genişletiyorsun. Senin kafan büyük olduğu için. Zaten o geniş bana. Bol.
Doğru, ona rağmen bile dar geldi bana.
Aa. Evet, şimdi Sırbistan Ulusal Müzesi'ne geldik.
Evet.
Nereden başlıyoruz?
Burada katlarda nelerin olduğu yazıyor.
Arkeoloji,
Evet.
Graphic Cabinet, Heritage. Buradan başlayalım işte.
Hı.
Ha?
Bakalım aynen şimdi şuralarda neler var.
Şöyle gideceğiz işte.
Hı hı.
Arkeoloji diyor. Bundan başlayalım.
Is there any presentation of Viking locations?
Oo, aşkım. Ne bu?
Oh, what is that?
<laughs> Balkans First Inhabitants.
Ha.
Evet. Paleolitik lasted from 2.6 milyon yıl önce. Taş devrinden başlangıcı önce. Ha. İngilizcem biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Burada şeymiş bak, Homo sapiensler, Homo heidelbergensler,
Bak kafa yapısı nasıl değişiyor.
Homo erectus. Oha, mermilere baksana. Şunlar mermi.
Neyler mermi? Şunlar mı mermi?
Şunlar mermi.
Buradaki görevli abiler çok sinirli. O yüzden aşırı korkuyorum. Video çekerken fotoğraf da çekemiyoruz çok doğru düzgün. Böyle gösterebildiğim kadar gösteriyorum. Az önce bize kızdı. Bir de kendi dillerinde kızıyor ve anladığımızı düşünüyor ya. <laughs> O çok komik. Şimdi buranın meşhur pizzacısı olan neredeyiz? Neydi buranın adı ya? Maestro Margarita. Evet, buraya pizza yemeye geldik. Vallahi pide gibi bir pizza geldi. Böyle. <laughs> Pizza yiyeceği için heyecanlı biri. Bunların limonataları konuşalım. Bunların limonataları arkadaşlar bizdeki gibi değil. Zaten çocuk da söyledi. Zaten her içtiğim yerde de bu şekilde geldi. Sadece bir tane yerde, kafeterya magazin olan yerde
Evet.
şekerliydi. Onun haricinde burada suya limon sıkmışsınız gibi. Yani normal ev yapımı limonata, içerisinde şeker yok. Ekşi yani.
Suya değil de sodaya, Churchill gibi.
Soda değil be. Suya şey yapmışlar, sıkmışlar.
Öyle mi?
Tabii canım, soda olsa yakar yani. Asitli olur. Böyle bakalım tadına nasılmış. Evet aşkım. Kes ve bakalım.
Kesebilecek miyim acaba?
Kesersin ya.
Nasıl keseceğim?
Oradan ortadan böl.
Meşhur pizzacıyı denedik. Şimdi buranın bir outlet'i varmış. <laughs> Ucuz. Oraya gideceğiz. Bakalım ne kadar ucuz.
Pizzacı hakkında yorumlarını belirtir misin?
Pizzacı hakkında yorumlarım, pizzanın hamuru falan çok güzeldi bence. Ama hani böyle wow, o farklı bir pizza diyebileceğim bir pizza değildi.
Evet, ben de yorumumu yapayım. Katılıyorum kesinlikle. Dana pastırmalı yedik. Pastırma bir tık böyle sertti. Isırması zordu. Genel olarak tadı güzel ama öyle wow değildi.
Evet, yani ben de böyle bir wow olmadım açıkçası. Zaten benzer lezzetler Türkiye'de de olduğu için insana şey gelmiyor yani, böyle farklı bir lezzet gelmediği için hani şey diyemeyeceğim, hani o burada kesinlikle yiyin diyemeyeceğim. Normal bir pizzaydı işte. Biraz büyüktü yani, pide gibiydi. Ama genel olarak hamurunu falan beğendim yani ben. Şimdi bir dondurmacıya gideceğiz yine, Icebox'a. Oradan dondurma alıp ver elini AVM. Dondurma aldık yine aynı yerden.
No. Evet.
Telefonunu al gel aşkım. Bu sefer farklı şeyler aldım. Ha, şimdi burada magnetçi var.
Aşkım gel gel.
Ha baby.
Suları atayım sana.
At.
Sonra magnetçiye gideriz.
Magneti buradan mı bakacağız? Bakalım. Bakalım neler var. Serbiya, Belgrad. AVM'ye gitmiştik en son. Oradan o kadar yorgun döndüm ki şaftım kaydı. Bir de çok üşüdüm. Aşırı birden soğuk oldu. Zaten bir ara yağmur yağmıştı. Sonra eve gidecektik. Sonra biraz acıktığımızı fark ettik ve eve yakın olan bir yerde yemek yemeye geldik. Yine bir patates kızartması. Bu sefer cevapiyi kaymağın içinde <laughs> söyledik. Bir de normal geçen yediğimiz gibi bir salata. Şimdi yiyeceğiz. O zaman afiyet olsun bize. <laughs> Bitikler dördüncü günün sonunda <laughs> bittiler. Beşinci günden herkese merhaba. Bugün Belgrad'daki gezimizin son gününe geldik. Şimdi evden çıkıyoruz. İlk başta bir ne yapacağız bilmiyorum. Yemek yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Bir de bir şeyler almamız lazım. Bu Prenses Puff'tan alacağız. İnşallah bozulmaz gidene kadar. Bir de bir peynir vardı. Onu nerede buluruz bilmiyorum. Böyle buradaki maceramızı bitirmiş bulunmaktayız. Aşkım şunu da kapat istersen. Heh. Gidiyoruz. İçim buruk. Gezimiz bitti. Gidiyorum. Bugün Belgrad aşırı kalabalık. Otobüsler tıklım tıklımdı. İki tane otobüs değiştirdik. İkisi de tıklım tıklımdı. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Harris Crepery'e geldik. Ondan sonra da bir Prenses Puff'a uğrayıp havalimanına geçeceğiz.
Şey olabilir.
Çok Türk var bu şeyde, kafede.
Hı hı.
Evet, Belgrad hakkında yorum yapmak ister misin aşkım?
Evet isterim.
Yine gözükmüyorsun.
Neyse şöyle.
Tamam.
Evet, Belgrad hakkındaki genel yorumlarımız şöyle. En azından ben kendi fikrimi söyleyeyim. Genel olarak güzel bir yer. Fakat çok fazla gezilecek yeri yok. Şu bakımdan gezilecek yeri yok. Çok kompakt bir yer. Aşkım dur. Başla. <laughs> Keser olur.
Yani ben şöyle söyleyeyim.
Dur.
Toplamda 3 gün yeterli bence buraya gezmek için.
Evet.
Niye oraya böyle fotoğraf çekiliyormuş gibi durdum böyle?
Yok, izliyorum seni.
Bence totalde 3 gün burası için yeterli. Çünkü dediği gibi çok fazla gezilecek yer yok.
Dur demedim orada. Orayı kestik ama.
Yok, kesmedim orayı.
Mükemmel.
Gezilecek yer çok fazla yok. Belli başlı yerler var. Hani kiliseleri var, müzeleri var. Müze gezmeyi biz sevmiyoruz açıkçası. O yüzden hani dün bir tane müzeye gittik işte, ulusal müzeye. Ya biz bilmiyorum, genel olarak ben sıkılıyorum öyle sergi gezmektir, müze şey etmektir de çok sevmiyorum. O yüzden hani çok
Thank you.
o yüzden hani çok böyle iyi yorum yapamayacağım o konuda. Ama kilisesidir. İşte Nikola Tesla Müzesi güzel. Kiliselerini gezdik. Kalesine çıktık.
Nehir kenarında dolaştık. Zemun'a geçtik. Zemun'da işte kuleye gittik. Gardos Tower'a. Hani onun haricinde böyle çok fazla wow yapabileceğiniz bir şey yok. Ha evet, yurt dışı deneyimi güzel. İşte Balkanlar. Ama bir tık böyle Avrupa'yı bir tık da Türkvari bir yer. Genel olarak biz yedik içtik yani öyle bir <laughs> geziydi.
Eğer sanatsal zevkleriniz varsa burası mükemmel bir yer. Ama biz öyle bir zevklerimiz olmadığı için biz yeme içmeye odaklandık, yoğunlaştık. Yeme içme konusunda güzel, kesinlikle katılıyorum. Bu geleneksel yiyecekleri var, köfteleri var. İşte biz yemedik ama ne kapa denilen muhtemelen ismi fırın. Fırınlarında güzel ürünleri var. Dondurmaları güzel. Prenses Puff denilen bir tatlı var. Tatlıları güzel. Yani yemek içmek için buraya geliyorsanız mükemmel bir alternatif.
Evet. Ama genel olarak da şehir hani güzel dolaşmaya, böyle mimarisi falan eski yapılar var çoğunlukla.
Bence maksimum 2 gün. 2 günden fazla buraya harcayın.
Ama böyle hani yorulmadan gezmek istiyorsanız bence 3 gün ideal.
Aynen. Biz mesela birkaç gündür buradayız. 5. gün öğrendik.
5. gün dönüş gününüzü sayma yani.
Bunu sayma. Dördüncü günümüzde yani yapacak bir şey bulamadık. Burada Ava Shopping diye bir yer var. Outlet gibi. Oradan gidip böyle ucuza bir şeyler alalım dedik. Orası da uzak buraya, yaklaşık 40-45 dakika uzaklıkta. Günümüzü öyle geçirdik mesela dün. Günümüzün çoğunluğunu.
Ama bir şey de alamadık yani. Fiyatlar gayet pahalı. Hani çok bir fark yok.
Aslında Türkiye ile aynı. Hemen hemen aynı. Değil mi?
Hemen hemen aynı aynen. Yani Türk lirasına çevirdiğin zaman yaklaşık 500-600 lira mı kâr ediyorsun?
Tax free ile birlikte.
Yani tax free ile birlikte o da.
Burada tax free %10. Onu da 6000 TL'nin üstünde ya 6000 dinarın üstünde alışveriş yaparsanız tax free'ye dahil oluyormuş ve her şeyde tax free vermiyor. Her yerde tax free vermiyor.
Evet. Yani öyle Adidas'tır, Nike'tır böyle uygun bir şey bulamadık, almadık da o yüzden. Herhangi bir alışveriş yapmadık açıkçası. Ben sadece bir magnet aldım. Onu da almadı.
Gerek yok.
<laughs> Başka da bir şey almadık yani. Prenses Puff alacaktım aslında, ben götürecektim. Ama düşününce mantıklı, ya mantıklı düşününce bozulabilecek olan bir tatlı. Çünkü içinde muhallebi kaymaksı bir şey var. Akışkan bir yapı var. Yapı. Akışkan bir <laughs> malzeme var. Ya muhallebi gibi bir şey var içinde.
Kaymak.
Bir tık daha ama bazıları daha muhallebimsiydi ama çikolata olduğu için galiba yoğunlaştırmış onu.
Kaymak aslında. Evet.
Öyle bir yapı var. O yüzden hani bozulmaya müsait. Ondan dolayı burada yer gideriz ya da bilmiyorum. 4 tane falan alır mıyım? İkisini belki yerim, ikisini götürürüm.
O yolda yenir.
Yolda yersin sen onu.
Şimdi de bir kahvaltı yapıp geçeceğiz. Uçağımız 4'te. Tam 4'te mi bu arada?
Tam 4'te.
Tam 4'te. Ben 2'de orada olsak yeter diyorum. O illaki 1'de orada olalım diyor. Bakacağız. Öyle. Kafeleri falan güzel genel olarak. Kahvaltıları stabil.
Ulaşımı rahat.
Ulaşımı rahat.
Ulaşım evet.
Ücretsiz.
Sadece halk otobüsleri ücret belediye otobüsleri ücretsiz.
Belediye otobüsleri ücretsiz. Bir de böyle dolmuşlar var. Onlar ücretli. Biz hiç kullanmadık.
Yani
Gerek de yoktu yani.
ne kadar bilmiyoruz ama tahmini bir 50 dinar falandır yani maksimum. Hadi olsun 100 dinar.
Onun haricinde bizim yemeğe içmeye çok paramız gitti.
Yaklaşık ne kadar harcadığımızı da söyle istersen.
Söyle sen söyle.
Ben söyle. Benden şu ana kadar şu an hariç, kahvaltı hariç 50 euro artı 100 dolar gitti. İşte kahvaltıdır yine bir şeyler alırız falan filan. Belki oradan da bir 20-30 dolar gider. İşte 50 euro artı 120 dolar gitti benden. İrem'den de 50 dolar artı 100 euro gitti.
Evet.
Yani geldiğinizde burada 4 gün boyunca eğer çok böyle yerseniz, içerseniz hiç dikkat etmeden, biz her şeyden denedik çünkü en lüks restoranlara gittik.
Evet.
Yaklaşık 4 gün, işte 4 gece 5 günde 10.000 TL gidiyor.
Evet.
Kişi yok 10.000 TL fazla oldu. 6-7 bin TL gidiyor.
Kişi başı mı?
Kişi başı 6-7.
Kişi başı 6 bin gidiyor yani.
Yani çok dikkat ederseniz kişi başı belki 3-4 gidecek.
Evet, hani böyle evde yeriz biz derseniz işte hani marketten alalım yapalım derseniz belki daha az gidebilir.
Ama Belgrad'a gelince de yemen lazım ya.
Ama biz hani yine her şeyi deneyelim dedik.
Hani öyle bir yer.
Yani ünlü dedikleri yerlere gittik. O şekilde geçti. Ay, çok güzel şeyler geliyor ya. Şundan mı alsaydım acaba? Böyle. Başka söyleyecek bir şey var mı? Aklıma gelmiyor.
Havalimanında görüşürüz.
Şimdi havalimanındayız. Bagajları teslim ettik. Şimdi pasaport kontrolüne gideceğiz.